Üç buçuk ayda günlük sipariş adedimiz yüzde üç yüzün üzerine çıktı. Yani bazen geceleri bile bana yazıyorlar. Bir iş yapılacaksa bu işi illaki nihayetine erdiriyorlar. Ve bunun için beni taciz ediyorlar bazen. Sürekli mesajlar, sürekli mesajlar, aramalar. Smartkid'de şunu gördüm. Benim kendi işimi normalde takip etmem iş, gereken işleri benden daha iyi ta- takip ediyorlar. Bir işletmeye sahip olduktan sonra küçük bir arama yapın Instagram'da, hani meta reklamı diye, karşınıza binlerce firma çıkıyor. Akabinde sürekli sponsorlu reklamlar çıkıyor. Yani biz birçok yerden teklif aldık. İçlerinde yani çok düşük rakamlarla teklif verenler de vardı. Çok yüksek rakamlarla teklif verenler vardı. Bu süreçte bence önemli olan tanıştığınız ekibin sizin işlerinizi sizden daha iyi takip etmeleridir. Şimdi herkes reklam yapabiliyor. Herkes gidip meta açabilir. Orada reklam oluşturabilir. Burada benim fark ettiğim şey, Smartkid benim reklamlarımı her gün ama her gün düzenliyor, takip ediyor ve performansı buna göre arttırıyorlar. Açıkçası ben kendim yazılımcıyım ve bu reklam olaylarını kendim e, yapabilirim diye düşündüm. Ben yazılımcı olmama rağmen verdiğim reklamlardan geri dönüş almıyordum. Bundan mütevellit profesyonel bir ekiple yoluma devam etmeye karar verdim. Smartkid'le tanıştım. Tanıştığıma da çok çok memnun oldum. Gerçekten bu arkadaşlar benim işimi benden çok çok daha iyi takip ediyorlar. Çok çok daha iyi yapıyorlar. Smartkid'le tanıştıktan sonra dönüşüm oranlarım yüzde üç yüz, yüzde beş yüz arttı diyebilirim. Sipariş, her gün aldığım siparişler. Meta'da ilk başladığımızda günlük bütçemiz beş yüz liraydı, altı yüz liraydı, yedi yüz liraydı. Şu an günlük yedi bin beş yüz lira harcamaya başladık ki şu an kendi yanında Google reklamlarına da başlıyoruz. Ve bütçe artırımlarında hep e, teklif benden geldi. Yani Smartkid'den gelmedi. Ben istedim. Hani bu rakamı artıralım, bu art- rakamı artıralım diye. Ve her rakam artır, artırmada aslında Smartkid benim söylediğim rakamların daha altında bir artırım yaptı. Daha altında bir artırım yaptı. Ama buna rağmen yani sipariş oranlarım hep yükseldi, hep yükseldi. Smartkid'i ben reklamlardan gördüm en başta. Sonra yazdım kendilerine. Bir iki toplantı yaptık. İkinci toplantıydı sanırım. O zaman yani ikna oldum. Bunların gerçekten bu işi iyi yaptığına ikna oldum. Sonra Smartkid'le çalışmaya başladık. Ya açıkçası bazı ajanslar yani senin paranı alıyor. Akabinde haftalarca insanlarla konuşmuyorsun. O reklam ne, nasıl oldu, performansı nasıl oldu. Ama Smartkid öyle değil. Adamlar günde sana üç kere dört kere yazıyorlar. Zorla yazıyorlar. Senin reklamlarının performansını sürekli ölçüyorlar. Ve açıkçası senin ne ürün sattığını çok iyi biliyorlar. Senden daha iyi biliyorlar. Ve bunun kitlesini çok iyi analiz ediyorlar. Ve buydu benim için önemli olan. Ama daha önce çalıştığım ajanslarla arasındaki farka baktığımda Smartkid sonuç odaklı bir ajans. Yani illaki o sonucu alıyorlar. Dönüşümler geliyor. Smartkid ekibine bir şey söyleyeceğim. Lütfen bana artık mesaj atmayın. Abi siz işinizi yapıyorsunuz. Lütfen. Smartkid'e teşekkürler.